Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, dolu dolu bir Euroleague videosundan, sezonun son Euroleague videosundan selamlar ve sevgiler. Euroleague'de final zamanı geldi çattı. Bu videoda gündemimizde Monaco Fenerbahçe Beko, Olympiakos Panathinaikos mücadeleleri yer alacak. Monaco Fenerbahçe Beko maçını özellikle enine boyuna uzun uzun değerlendireceğiz. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce bu iki karşılaşmadan birer tahmin çıkartıp kombine etmeye ve aynı zamanda alternatif oyuncu tahminleri de üretmeye çalışacağım. Arkadaşlar, içeriklerimiz size fayda sağlıyorsa kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi ihmal etmeyin. Final Four yarı finalleri için olan videoda ilginiz gerçekten benim için önemliydi ve güzeldi. Buna teşekkür ediyorum ve gündemimizdeki ikinci Final Four videosuna, final videosuna, şampiyonluk videosuna hemen geçiyorum. Monaco Fenerbahçe Beko maçıyla başlayalım. Uzun uzun konuşalım bu maçı. Ardından Olympiakos Panathinaikos derbisine de tabii ki değineceğiz. yirmi sıfır sıfırda Etihad Arena'da Abu Dhabi'de oynanacak final mücadelesi. Yarı finallerde gördük ki Monaco seyircisi pek de ilgi göstermemiş organizasyona ve aslında Yunan taraftarlar büyük katılımla burada biraz daha avantajı ele almış gibiydi. Fakat Fenerbahçe Beko Panathinaikos ile oynamanın etkisiyle Olympiakos taraftarlarını da yanına aldı ve salonda sanki bir nebze olsun denge oluşmuştu. Şimdi bu karşılaşma öncesinde Panathinaikos taraftarlarının pek çoğunun ayrıldığını biliyoruz. Burada Türk taraftarlar eğer ilgi gösterirse Fenerbahçe Beko bir ev sahibi niteliği de taşıyabilir aslında. Çok çok önemli bir nokta bu da. Tabi Monaco'yu da yabana atmamak gerek. Olympiakos karşısında Abu Dhabi'de adeta bir deplasman havasında geçen karşılaşmadan galibiyet çıkartıp final biletini almayı başarmışlardı. Monaco Olympiakos'u altmış sekiz yetmiş sekiz ile geçerken neyi doğru yaptı? Tam olarak Mike James top paylaşımını doğru yaptı. Maçın on iki on üç sayı bandına çıktığı bölümlerde Mike James'in gerçekten topu harika paylaştığını izledik. on yedi sayı, yedi rebound ve yedi asistle mücadeleyi tamamladı Mike James. Zaman zaman evet düzenden çıktı mı? Çok nadir. bir iki dakika çıktı. Fark erir gibi oldu. Mike James hemen düzene geri döndü. Maçın ardından Mike James yayıncı kuruluşa verdiği açıklamada bizlere çok umut vaat etti. Final maçında çok daha agresif oynayacağım dedi. Benim agresif oynamam gerek dedi. E, Mike James kariyerinde çok fazla Euroleague finali oynamış bir oyuncu değil. Yanılmıyorsam ilk defa Euroleague finalini görüyor. Agresif oynasın. Mike James otuz atsın, biz maçı kazanalım.
Mike James'in agresif oynaması demek bence Monaco'nun kendini imha etmesi anlamına da gelecek. Tabi daha dinamik bir takım Monaco. Burada Alpha Diallo ekstra bir katkı vermişti. yirmi iki sayı, altı rebound, üç asistle oynamıştı ve maçın yıldızı olmuştu. Mam Jaiteh'i durdurmak gerek. Her ne kadar yarı finalde Olympiakos maçında çok etkili olmasa da Daniel Theis'ı durdurmak gerek Monaco'yu durdurmak için. Bunun dışında Jordan Loyd, Nick Calathes ikilisinin rotasyondaki süreyi paylaşması bence çok lehimize oldu. Nick Calathes sezon boyunca sakatlıklarla boğuştu ve çok fazla süre almadı. Burada her ne kadar son bölümde iyileşip toparlanmış olsa da aslında yüzde yüzüyle sahada olmadığını söyleyebiliriz. Zaten kariyerinin hiçbir bölümünde Nick Calathes'in net bir şutu yoktu. Hala yok ve bu da Monaco'nun hücum temposunu aslında bence zaman zaman düşüren nokta Jordan Loyd'un oyunda kaldığı anlara nazaran. Fenerbahçe Beko cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye. Sarı lacivertli temsilcimiz yarı finalde Panathinaikos karşısında seksen iki yetmiş altı ile kazanarak final biletini aldı. Son şampiyonu yenen Sarunas Jasikevicius'un öğrencilerinde Devon Hall'un özellikle maç başında sergilediği oyun çok önemliydi. Ki sezon boyunca çok beğenmediğim isimlerden birisiydi Devon Hall. Devamlı tempoyu aşağı çeken, hücumda süreyi sonuna kadar kullanan bir isim. Fenerbahçe'de tempo basketbolu oynarken bu bence yanlış gibi görünüyordu fakat yarı final özelinde galibiyeti getiren performanslardan biri, hatta birincisi oldu diyebiliriz. Nicolo Melli'nin özellikle savunma kısmında vermiş olduğu mücadele çok önemliydi ki Fenerbahçe'nin ana bir beş numarası aslında yok. Dominant bir beş numarası aslında net bir pivotu yok Fenerbahçe'nin. İşte Sertaç Şanlı bu karşılaşmada rotasyonda çok az süreler aldı. bir dakika oynadı. Khem Birch zaten hani buralarda evet daha önce de var olmuş bir isim Olympiakos formasıyla ama çok yeterli bir oyuncu değil. Nicolo Melli'nin beş numaraya evrilmesi artık ve burada rakip uzunları da iyi savunabilmesi, penetre eden kısaları da iyi savunabilmesi ki Kendrick Nunn'a yaptığı bir blok var. Çok önemli Fenerbahçe adına. Errick McCollum'a değinmek lazım. Üçüncü çeyrekte dokuz sayı attığı bir sekans ve maçın sonunda Cedi'nin üzerinden bulmuş olduğu bir üçlük var ki maçın kırılma anları da bu noktalarda gelmişti. Mücadelenin başında bu arada ilk çeyrekte Errick McCollum'un Cedi'nin köşe üçlüğünde blokladığını söyleyelim. Fenerbahçe'ye gelirken pek çok kişi onu eleştiriyordu fakat biz her zaman Errick McCollum'un takıma katkı sağlayacağını videolarda belirtmiştik. Beklentilerin de üzerinde bir katkı sağladı ve yarı finalde yirmi dört dakikaya yakın bir noktada süre aldı. Bu da bence çok önemliydi. E, sezon boyunca Artur Žagars'ı oynatan zaman zaman Šaras Jasikevicius. Ne oldu da Errick McCollum'a güvendin? <laughs> McCollum adeta rotasyonda süreyi söke söke aldı Šaras Jasikevicius'tan.
Nigel Hayes'in beklentilerin altında kaldığı, Wade Baldwin'in çok büyük bir liderlik edemediği karşılaşmada Fenerbahçe adına seksen iki yetmiş altılık galibiyet bu şekilde gelmişti. Şimdi bu maç özelinde değerlendirmelerimizde bulunacak olursak, Monaco çok dinamik, atletik bir takım. Fenerbahçe'nin buna dikkat etmesi gerek. Hakemlerin yine sertliğe müsaade etmesini bekliyorum ki bu aslında yarı finallerde iki takımın da işine gelirken finalde temsilcimiz Fenerbahçe'nin daha çok işine gelecektir diye düşünüyorum. Buraları oynama noktasında Mike James'in biraz kararsız kalması Monaco'nun kendini imha etmesi anlamına gelecek bence yine tam olarak. Tribünlerde atmosferin Fenerbahçe lehine olacağını düşünüyorum. Sahada ise işte Nigel Hayes ve Wade Baldwin'in biraz daha katkı vermesini bekliyorum. Sertaç Şanlı bu maçta pick and pop oyunlarıyla dışarı açılarak üretim sağlayabilir. En azından bir buçuk dakikadan çok daha fazla süre alabilir diye düşünüyorum. Yine Khem Birch'ün, yine Nicolo Melli'nin savunmadaki katkıları çok önemli olacaktır rotasyonda ama ana faktör Nigel Hayes'in artık bir on beş on altı sayıları geçmesi olacak diye düşünüyorum. Gönlüm Eric McCollum'un M V P olmasından yana. İlk maçta on iki verim, on dört verimlilik puanı üretmişti Eric McCollum. Ve burada Devon Hall'un iki verimlilik puanı gerisindeydi. Nigel Hayes ise on iki verimlilik puanı üretti. Genellikle M V P kazanan takımdan çıkıyor. Eric McCollum'un burada biraz daha maça sıcak başlaması bu hikayeyi gerçekten çok güzel bitirir diye düşünüyorum. Maç özelinde temsilcimiz Fenerbahçe'nin kazanarak kupaya uzanacağını düşünüyorum. Maç sonucu iki tercihinin bir elli yedi civarında gayet güzel bir oranı var. Denenebilir. Bunu bir cebe koyalım. Şimdi alternatif oyuncu tercihlerine bakacak olursak. Burada bu karşılaşmada Nigel Hayes'in artık devreye girmesi muhtemel ve Nigel Hayes on altı artı sayı tercihi bence yine ön plana çıkabilecek seçeneklerden birisi. Hikaye mutlu sonla biter mi? Evet, çok zor ama Eric McCollum M V P olur. on dört oranı var. Zor bir tercih, sürpriz bir tercih, günün, finalin sürprizi olarak yerini alabilir. Ve son olarak Monaco lehinde de bir bahiste bulunacak olursak burada da Mike James'in on yedi artı sayı atarını, yani en az on yedi sayı atarını deneyebiliriz. Mike James'in on yedi sayıdan fazla atması zaten biraz daha hani ipleri koparması, yirmi otuz atması Fenerbahçe'nin işine gelecektir. Takım oyunundan Monaco'yu çıkartacaktır. Bu maç özelinde vereceğim dört tahmin bu şekildeydi. Temsilcimiz Fenerbahçe Beko'dan yana gönlümüz. Umuyoruz ki kupayı ülkeye getirecekler. Şimdi üçüncülük maçına da çok kısa değinmek istiyorum. Olympiakos Panathinaikos ile karşılaşıyor. Yine Etihad Arena'da finalden üç saat önce başlayacak bu üçüncülük mücadelesi. Olympiakos Monaco karşısında kaybederken üçüncü çeyrekte hiç asist yapmadı. Ki bu sezon Euroleague'in en iyi top paylaşan takımı onlardı.
Ama sanki Monaco Olympiakos gibi, Olympiakos ise Mike James'li bir Monaco gibi oynadı bu karşılaşmada. Sasha Vezenkov'un ikinci yarıda hiç sayı atamaması da yine dikkatleri çeken bir detaydı. Tabi bu maçta biraz daha rotasyon genişleyecektir. Takımlar maçın ciddiyetini, evet bir Yunan derbisi ama biraz daha geri plana bırakacaktır ki iki takım da aslında finalde Yunan derbisine sahne olur diye düşünürken yarı finalde karşı karşıya geliyor. Panathinaikos ise Kendrick Nunn'dan, evet ilk maçta Fenerbahçe karşısında şöyle bir baktığımızda on dokuz sayılık bir katkı almış gibi görünebilir ama Nunn bir türlü oyunun içine giremedi. Bu on dokuz sayı sadece istatistik kağıdında rakamlardan ibaret kaldı. Nunn zaten beş faulle erkenden oyun dışı kalmıştı. Bu da Panathinaikos'a mağlubiyeti getiren noktalardan birisiydi. Şimdi orada da biraz daha Mathieu Lesueur'ün sakatlık dönüşü oyuna ısınmasını, takıma ısınmasını, adapte olmasını isteyecektir Ergin Ataman. Onun sürelerini uzatacaktır. Ben bu karşılaşmada üçüncülük mücadelesinde yüksek skor ve yüksek tempo bekliyorum. yüz altmış bir buçuktan üst tercihini ön plana çıkartmak istiyorum. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde ve yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.